Ha?
You and me.
Bir tane daha kemik.
Ha?
Lan.
Canavar köpek Melo'nun insanları öldürdüğü kemikler.
Hayır.
Aa, lan bu ne? Bu ne lan? Ateş yakmış birisi burada.
Gel buraya gel. Abi.
Geliyorum.
Çık çık yukarı çık, ver bana.
Al kamerayı.
Ver bana.
Hadi kaç kaç kaç.
Abi kaç. Abi arkada.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün mükemmel video ile karşınızdayım. Zaten Burak Memiş'in her videosu mükemmeldir. Bunu söylememe gerek var mı?
Oo.
Var mı Serdar?
Yok tabii ki de.
O zaman bir daha söylemeyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada bu video sizlerden tamı tamına 5000 like bekliyorum. Eğer ki 5000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir önceki videomuzda kardeşim Serdar'ı bulmuştuk. Ve Serdar şu anda yanımızda.
Yay.
Happy!
Yuhu. Ben buradayım.
Happy! Serdar mutlu musun lan?
Çok mutluyum lan.
Ailemize kavuştun. Artık sen de Burak Memiş ailesindensin.
Çok şükür ya. Oğlum çok seviyorum lan. Gel bir daha saracağım.
Gel sarıl kameralara.
Videoda sarmıştık. Oy.
Oğlum sen çok pis kokuyorsun ya, bana sarılma. <laughs> Şaka lan şaka. Temiz kokuyorsun. Oğlum orada bir motorlu biri var hala.
Hani?
Bak. Motorlu tam karşıda Serdar.
Babam onu alt eder.
Bak bak motoru gördün mü? Bak şurada, hemen şurada arkadaşlar bakın. Dur şu an siz göremiyorsunuz ama arkadaşlar orada bir tane motorlu adam var.
Abi gel gel.
Oğlum o gizemli bir adam Serdar.
Babam onu alt eder abi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi gizemli bir adam. Arkadaşlar şu anda canavar köpek Melo'yu bakalım bulursak bu sefer harbiden ikimiz birlikte öldüreceğiz onu. Çünkü arkadaşlar bir önceki videolarda hep Serdar'ı aramaya gidiyorduk. Artık canavar köpek Melo'yu öldüreceğiz arkadaşlar.
Abi beni kurtardı ya kral.
Evet Serdar, öldürecek miyiz onu? Allah şu kamerayı tut lan, ben niye tutuyorum?
Öldüreceğiz lan.
Ben videonun sahibiyim.
Doğru doğru.
Gel şuraya.
Oğlum ben daha yeni bulundum. Ben niye video çekiyorum?
Arkadaşlar bakın babam da orada karşı tarafta. Gizemli adam şurada. Orada bir gizemli adam var arkadaşlar.
Gizemli adam. Evet.
Ve Serdar eğer canavar köpek Melo'yu bulursak ne yapacağız ona?
Onu var ya içinden geçeceğim.
Onu var arkadaşlar bu sefer böyle öldüreceğiz.
İntikamını alacağım, böyle bıçaklayacağım.
Bu arada ceketlerimizi falan çıkardık arkadaşlar, arabaya bıraktık.
Çok sıcak hava moruk.
Aşırı sıcak moruk.
Moruk bak şu an hangi aydayız? Bak ocağa girmek üzereyiz.
Bak şu an ne ocağa girmek üzere 2021'deyiz şu an.
2021'deyiz. Hava hala sıcak.
Arkadaşlar şu an harbiden 2021 yılına girdik. Antalya gerçekten sıcak.
Ya başka şeyle kar yağıyor.
Şu anda üstünde gördüğünüz sweatshirtle bile sıcak yani.
Abi kaç metre kar var?
Bu sweatshirt bile beni yakıyor.
O çok kaliteli bir sweatshirt çünkü.
Sweatshirt yakıyor beni.
Ne sweatshirt?
Gel. Aa arkadaşlar bu ağacı kim kesti lan? Şuna bakar mısınız?
Oha. Ağacı kesmişler.
Oğlum bu ağacı kim kesmiş olabilir?
Moruk.
Ya. Oğlum bu ağacı kim kesti ya?
Otur üstüne otur. Evet arkadaşlar abim oturdu.
Arkadaşlar ağacı kesmişler ya. Arkadaşlar burada bir ağacı katletmişler ya. Ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Buradan kuş bakışı bakıyorum arkadaşlar. Eğer canavar köpek Melo'yu görürsem onu öldüreceğim.
Abi.
Aa Serdar şurada var ya. Birileri yaşamış galiba. Oraya gidelim mi? Sol tarafta gel.
Gidelim.
Buradan dikkatlice inmeliyim. İneyim mi? Atlıyorum.
Dikkat ol.
Ah, gel gel Serdar gel.
Oha.
Gel gel gel.
Arkadaşlar bakın, canavar köpek Melo bence burada konaklamış olabilir. Çünkü burada bir insan kalıntıları ve köpek kalıntıları var. Canavar köpek Melo en son seni kaçırmıştı ya. Seni buraya mı getirmişti lan?
Evet. Evet buraya getirdi beni.
Harbi mi? Niye söylemiyorsun daha önce?
Evet.
Gel buraya.
Abi korktum. Abi şuna bak bak.
Bak sen.
Şuna bakar mısın Allah aşkına ya?
Ne?
Ya gerçekten bu insanlığa bakar mısın?
Oğlum insanlığa bakar mısın? Köpekliğe bakar mısın? Köpeklik lan bu. Canavar köpek yaptı bunları.
Kesin o yapmıştır ya.
Bilmiyor musun sen gerizekalı.
Of ya. Hareketimin.
Tamam Serdar, siz burada ne kadar durdunuz?
Ben bir gün durdum burada.
Bir gün durdunuz.
Ya bir gün iki gün yani. Oğlum zaman farkı yok ya burada. Şey, saat yok, telefon yok, hiçbir şey yok.
Ama bayağı durdunuz yani değil mi?
Bayağı durduk ama bir gün durmuş.
Bir gün dediğine göre.
Çünkü oğlum havanın değişiminden.
Hava değişiminden anlıyorsun.
Bir güneş oldu sonra ay geldi. Sonra tekrar diğer ay geldi, güneş geldi.
Gün aydı, sonra gün battı.
Günaydı. Evet.
Abi ya gel gel. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yani burada bir şeyler, oğlum baksana sana tatlı falan yemiş.
Oha. Şimdi tatlıya çok düşkün bu arada bu köpekler.
Oğlum ya. Yürü gel bu taraftan gidelim Serdar. Gel gel gel.
Bak burada gazoz da içmiş.
Ne?
Ben hiçbir zaman görmedi bak.
Gel gel oğlum bu taraftan gidelim.
Şerefsiz ya. Ben orada aç aç durdum.
Bu taraftan hiç gittik mi biz? Gel şuradan gidelim.
Hayır.
Arkadaşlar canavar köpek Melo'yu bulmamız lazım. Ona tuzak kuracağız Serdar. Ve onu öldürelim mi ya?
Oo.
Ne yapalım?
Sakat bırakalım.
Sakat mı bırakalım? En iyisi.
Aa terlik.
Doğru. Lan! Canavar köpek Melo'nun terliği. Lan! Gel gel Serdar.
Abi terlik var ya.
Yürü yürü. Şuradan gidelim. Arkadaşlar bakın. Uzaklaştıkça daha çok canavar köpek Melo'ya dair izler bulabiliyoruz değil mi Serdar?
Evet.
Kaç kaç kaç. Acaba nerede arkadaşlar bu ya? Şu an çok merak ettim ya.
Of ya ben bir daha markete gitmeyeceğim abi harbiden ya.
Niye lan?
Geldi beni kaçırdı ya marketteyken.
Harbi mi?
Evet.
Of ya oğlum, iyi ki bulduk oğlum seni. En azından şimdi canavar köpek Melo'yu bulalım. Sana yaptıklarını ona yapalım.
İkimiz savaşırız. Evet ikimiz onunla savaşacağız.
İkimiz döveriz zaten oğlum onu.
Evet.
Bu arada Serdar yani sopa gibi bir şey bulalım. Çünkü bu normal bir köpek değil. Canavar köpek.
Buldum. Şu nasıl?
Ne? O sopa çok ince. Gel gel.
İnce mi? Tamam.
Evet. Arkadaşlar kalın ve büyük bir sopa bulmamız lazım. Yoksa canavar köpeği öldüremeyiz. Yani onunla başa çıkamayız ya, değil mi?
Evet.
Onu var ya böyle vuracağım, vuracağım. Anlamadım ya.
Sakin ol abi, sakin ol, sakin ol.
Ya ben bir daha böyle ben çekmiyorum ha.
Abi sakin ol ya. Ya sakin ol abi lütfen ya. Aa bak beni de buldun lütfen mutlu ol biraz ya.
Ne?
Köpek ben onun şeyi kemiği.
Oğlum köpek böyle birini öldürdü. İnsan kemiği lan bu. Ananı satayım ya.
Abi kemik.
Ya ben bir daha böyle ben çekmiyorum. Aa Serdar. Canavar köpek Melo en son geçen hafta halı sahaya gitmişti. Canavar köpek Melo'nun kramponu halı saha mı bu?
Hayır ya. <laughs> Abi.
Abi canavar köpek Melo'nun kramponu. Arkadaşlar canavar köpek Melo futbol oynamayı çok seviyor. En son bizim halı sahaya gitmişti. Beleşe oynadı şerefsiz. Sahasında oynamıştık arkadaşlar. Kazanmıştık. Canavar köpek Melo da bizim takımdaydı. O zamanlar iyi biriydi.
O zamanlar harbiden iyiydi.
Vallahi iyiydi ya. Yürü Serdar gel. Onu bulalım ya. Eğer onu bulamazsak ne olur biliyor musun?
Ne olur.
Ne mi olur Serdar?
Biz de mi ölürüz?
Hayır, ölmeyiz. Sadece intikam alamayız.
Ha.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Seni bulmuşken onu bir an önce şey yapalım.
Ama biz sıcak. Sıcak sıcak yiyelim biz.
Evet. Gel. Oha Serdar bak buradaki taşlar gittikçe tehlikelileşiyor. Şu taşa bakar mısın? Kocaman bir kaya değil mi? Bak bak.
Evet.
Şuna bak sivri sivri.
Oha. İçi de görünüyor falan, bir şeyler var.
Dur lan sağlam mı bakalım. Oha arkadaşlar kırılmadı.
Lan.
Gel gel Serdar bak şurada çok güzel bir yol var. Yemyeşil bir yol gördün mü?
Evet.
Gel gel belki burada bir şeyler bulabiliriz.
Ah, sağdaki şeyi alabilirsin, sopayı.
Ne hani?
Bak bak.
Ah süper.
Kenarını kır.
Ha?
Bir tane daha kemik.
Ha? Ha?
Lan.
Canavar köpek Melo'nun insanları öldürdüğü kemikler.
Hayır abi.
Arkadaşlar artık bu canavar köpek Melo gerçekten çok oldu ya. Buna artık bir şeyler yapmalıyız ya.
Yukarı çıkalım mı?
Yukarı çıkmayalım gel gel. Buradan gidelim Serdar, dümdüz gidelim bak buradan. Belki canavar köpek Melo'yu görürüz ve onu böyle öldüreceğim Serdar.
Çok yoruldum abi.
Kafasına kafasına vuracağım. Ne yapalım Serdar?
Vur.
Merhaba abi. Mantar mı topluyorsunuz abi? Hiç bilmiyorum ki biz video çekiyoruz da. Arkadaşlar bakın gizemli adam yukarıda bizden mantar istiyor.
Ay.
Arkadaşlar bu adam tehlikeli. Vallahi tehlikeli. Duydunuz mu arkadaşlar? Yok mu mantar falan dedi. Oğlum ben korkmaya başladım o adamdan Serdar. Yoksa canavar köpek Melo'nun adamı olmasın?
Olabilir.
Duydun mu sen? Kolay gelsin falan diyor bir de.
Duydum.
Oğlum bu var ya bize tuzak kurabilir. Sen gördün mü adamı Serdar? Bak yukarı göstersene bir. Bak arkadaşlar adam şurada. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Gizemli bir adam. Arkadaşlar adam Jason gibi kocaman 2 metre bir şey. Korkuyorum ben o adamdan ya.
Abi yürü yürü.
Yürü gidelim gel gel. Kaç kaç.
Yürü abi yürü.
Buradan geç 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 geç.
Abi ben nasıl gideceğim buradan?
Geç geç geç. Ver kamerayı bana.
Tut.
Geç dikkatli geç. Lan sopa kaldı.
Sopam kaldı.
Arkadaşlar bakın gizemli adam yukarıda. Bak bak. Arkadaşlar şurada. Mantar istiyor bizden, bizi zehirleyecek. Gel gidelim. Kaç kaç kaç. Abi. Arkadaşlar adam orada bizi zehirlemeye çalışıyor. Aa lan bu ne? Bu ne lan? Ateş yakmış birisi burada. Abi şu ormanlarda ateş yakmayın.
Biraz sıcak yapalım.
Arkadaşlar bakın bakın. Abi adam bizi zehirlemeye çalışıyor. Nerede o? Kocaman bir kaya var burada.
Oh, yeter lan abi.
Hayır gitme gitme, gel buraya gel buraya çocuk gel buraya. <laughs> Arkadaşlar Serdar gidiyor, tutamıyorum Serdar'ı. Ya bu çocuğa ne oldu? Bu çocuğa ne oldu moruk? Gel buraya Serdar.
Gel.
Hayır gelemem. Gitmeliyiz artık. Serdar, gizemli adam buraya doğru geliyor.
Lan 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 canavar köpek, canavar köpek lan.
Lan oğlum.
Geliyorum.
Çık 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 yukarı çık, ver bana.
Al kamerayı.
Ver bana.
Hadi kaç kaç kaç.
Abi kaç. Abi arkada.
Hadi gel uzaklaşalım bundan, koş koş koş. Arkadaşlar dur dur dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'e kalın ve. Bay bay moruk, kapatsana şu videoyu.